Şöyle dediler. Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahümme salli.
Bu mübarekler Muad bin Cebel Hazretlerinden, Allah onlardan razı olsun ve bizlerden de Peygamber aleyhisselamın şöyle buyurduğunu söylerler.
Allahümme salli.
مَا عَمِلَ آدَمِيٌّ عَمَلًا قَطُّ اَنْجَلَهُ مِنْ عَذَابِ اللّٰهِ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ. İnsan oğlunun herhangi bir ameli yapmış olsun ama onu Allah'ın zikrinden daha fazla kurtarmış olsun.
Celle Celaluhu.
Türkçeleştirirsek daha sade, yani insan oğlu hangi ameli işlerse işlesin, hangi hayırlı işle uğraşsa uğraşsın, Allahu Teala'nın zikrine eşdeğer değildir.
Celle Celaluhu. Celle Celaluhu.
Niçin böyle bir kelime? Çünkü atarsan teraziye Allah'ın zikri, zikrullah piyasası daha pahalıdır.
Celle Celaluhu.
Allah'ın katında.
Celle Celaluhu.
Allah'ın indinde deriz ya.
Celle Celaluhu.
Onun için Rabbu Teala'yı zikretmek iyi bir kalple her şeye seni sahip eder. Çünkü hakikaten Rab'la hemhal olan bir insan tembel olamaz. Yani bu söylediğim şey, hani bazıları bu meşhur oldu, sonra suçu da dine görüyoruz. İşte efendim şunu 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 okuyun, şöyle olacaksınız, okudu olmadı ve okudum olmadı. Ana olmaz ki abi. Yani haşa Allah'ın kelamında mı bir şey var?
Celle Celaluhu.
Ve Rabbin rahmetinde bir şüphe var. Veya Peygamber aleyhisselam'da mı var?
Allahümme salli.
Ya bu işin kaynağı sensin abi. Sen sıkıntılısın. Yani Allah'ın güzel kulları talep ederlerken utanırlar ama talep ettiklerinde vermiyor mu Allah?
Celle Celaluhu. Celle.
Ben İmam Bekri Hazretlerini anlattım. İ'anetut Talibini yaparken. Meşhurdur. İ'anetut Talibin kitabı fıkıhta 4 ciltlik bir kitaptır. Bütün fıkıh kitaplardan derlemedir. Yoksa olmazsa olmaz derler yani. Yapılırken bizim doğunun